Sunucu sanallaştırmasını gerçekleştirirken e, bu işin ana kalbi sanal işletim sistemleri barındırmak, yani bunları bir sanal makine üstünde barındırmak. E, sanal makineler bu anlamda kavram olarak fiziksel sunucu dediğimiz hostun üstünde e, konuk işletim sistemi, yani guest işletim sistemi olarak çalışan, e, aslında fiziksel makineyi öykünen, fiziksel makine gibi çalışan, onun gibi işletim sistemi, uygulamalar barındıran, donanım tabanlı değil, tamamen yazılım tabanlı bir bilgisayar. Dolayısıyla e, ama hariçten bir e, kaynak kullanımı söz konusu değil tabii ki. Üzerinde çalıştığı fiziksel sunucunun kaynaklarını kullanıyor. Ama birden fazla çalıştırabildiğimiz bu sanal makineler her birisi fiziksel sunucunun kaynaklarını beraber paylaşarak kullanabiliyor. Dolayısıyla sanal makineler eş zamanlı olarak bir hostun üstünde çalışabilir. Aynı anda çalışabilir. Farklı işletim sistemleri, farklı üreticilerin işletim sistemleri olacak şekilde de çalışabilir. Her biri birbirinden bağımsız hizmet de verebilir. Dolayısıyla birindeki bir çalışma, birindeki bir problem diğerini etkilemediği bir izole çalışma süreci karşımıza gelir. Ee, sanal oldukları için, dosya tabanlı oldukları için bunları çok hızlı bir şekilde dağıtabiliyoruz. Hızlı bir şekilde versiyon yükseltebiliyoruz. Hızlı bir şekilde yedeklemesini alabiliyoruz. Biz bu işlemleri bir tane sanal makine üstünde yaparken diğerleri bundan etkilenmiyordur. Dolayısıyla yeniden başlatma, e, hepsini beraber kapatıp yeniden açma gibi bir sürece de ihtiyacımız yok. E, fiziksel donanımın kaynaklarını paylaşıyorlar. Sanal bir ortamda yazılım tabanlı çalışıyorlar ama fiziksel bir makinedeki işletim sisteminin işlevselliğinin her noktasını yerine getirebiliyorlar. Yani içeriden baktığımızda, işletim sistemi gözünden baktığımızda fiziksel bir makinedeki işletim sistemi ile sanal makinedeki işletim sistemi arasında işlevsellik bakımından hiçbir fark yok. Fiziksel bir makinede ne hizmeti vereceksek aynı işlevselliği sanal makine üstünde de sağlama imkanımız var. Ama tabii burada kaynak kullanımını değerlendirip ve planlıyor olmak lazım. Yani fiziksel kaynaklar fiziksel hostumuzun üstünde yer alıyor şu noktada. Bu hostun üstünde e, compute kaynakları dediğimiz bilgisayar kaynakları söz konusu. Yani C P U'muz, RAM'imiz, işte network bu fiziksel sunucunun üstünde adaptör olarak bakarsak. E, ve depolama kaynakları. Dolayısıyla buradaki kapasiteyi sanal makinelerin her birisi paylaşır ve kullanır.
Bu da şu anlama e, gelecektir. Fiziksel sunucumuzun donanım kaynaklarını paylaştıkları için fiziksel sunucumuzun donanım kaynakları bir sınırdır sanal makinelerin kaynakları açısından. Yani benim e, RAM miktarım, bellek miktarım e, bu sanal makinelerdeki işletim sistemlerine paylaştırılacağı için bir noktada benim kullanabileceğim RAM miktarı fiziksel makinedeki RAM e, kapasitemle sınırlı olacaktır. Birebir olmasa bile. E, dolayısıyla C P U'yu paylaşırken, core bazında paylaşım sağlarken aynı C P U'yu sanal makineler üstünde birden fazla sanal makine kullanacağı şekilde paylaştırırım. E, storage alanım, depolama alanım baktığınızda e, fiziksel sanal makinelerde bir alan kullanacağı için benim fiziksel disk alanımdan alan harcayacaklardır. E, onu paylaşarak kullanacaklardır. E, network band genişliğini kullanırken, yani bu sanal makineler ağa çıkmak istediklerinde fiziksel makinamda, yani hostumda kullanmış olduğum network interface kartından dışarı çıkış sağlayacaktır. Dolayısıyla oradaki adaptördeki band genişliğini kullanıyor olacak. Yani fiziksel kaynakları kullanma, fiziksel kaynakları paylaşmadan kastımız bu, bu anlamda.